Alo.
İyi akşamlar, ben Serdar. Sana nasıl yardımcı olabilirim?
Selamünaleyküm yavrum.
İyi akşamlar.
Ne örüyorsun bakalım? Bayramın nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim. İyi bayramlar. Nasıl yardımcı olabilirim size?
Yavrum bu soyka telefon mesajı niye geçiletiyor ya?
Mesajlarınız geç mi iletiliyor?
Götverenin soykası aradım, arkadaşa mesaj çektim. Daha yeni geldi diye ya. Sabahın köründe aradım. Gel de bunu anlat bu durumu. Haydi. Gel de anlat ya.
Evet, ben size yardımcı olmaya çalışıyorum. Numaranız beş yüz beş iki yüz on dört sıfır sekiz çift sıfır değil mi?
Doğru.
Adınızı öğrenebilir miyim ben?
Sonu kaçtı sonu?
Çift sıfır.
Çift sıfırıydı doğru. Çift sıfır.
Evet. Adınızı öğrene...
Sıfır sıfır.
Evet. Adınızı öğrene...
Sıfır sıfır mı?
Evet.
Ha.
Ad... Adınızı öğrenebilir miyim ben?
Adım Şemsettin.
Peki Şemsettin Bey, teşekkür ederim. Şimdi mesajlarınız bek göndermiş olduğunuz mesaj beklemede mi kalmış?
Bak hele bak hele sen bir beni diyorsun. Sabahın on ikisinde yolladım ben. Daha yeni iletilmiş. Daha yeni yeni yeni. Arkadaş diyor ki yani bu kadar mı değerimiz var gözünde diye ya. Gecenin on ikisinde çekeyim mesajı diye. Anlatamadım ki derdimi yavrum dedim. Çektim ben sana. Bayram mesajını çektim. E, o da diyor ki daha yeni geldi diyor. E gel de bana anlat durumu ya.
Anladım. Şimdi şöyle aktarayım Şemsettin Bey. Normalde mes- e, bayramdan kaynaklı olmuş.
Soykasına kalan da elektriği neyi her şeyi tamam. Şarjı neyi tamam. Kontürü tamam. Neyi yani bunun eksik noktası ne?
Şimdi şunu anlatmaya çalışıyorum Şemsettin Bey. Biz e,
Şemsettin değil lan. Şemsettin.
tamam bu şekilde. Sizin isminiz tam olarak
Şemsettin, Şemsettin.
tamam. Şimdi Şemsettin,
Şemsettin. Şemsettin yani.
tamam Şemsettin Bey.
Hı, şimdi doğru söyledim.
Doğru değil mi? Evet. Şimdi ben konuyla ilgili şöyle açıklama yapayım. Bugün bayram olduğu için bir yoğunluk söz konusu. O nedenle e, mesaj, mesajlarınız geç iletilmiş olabilir.
Ee,
Bunun dışında e,
bunun soykanın yanı ne derdi var yani? Kontürü tamam, elektriği tamam, faturası tamam. Bu arkadaşım bana niye kişifleniyor?
şimdi şöyle aktarayım. Beni dinlerseniz Şemsettin Bey, ben size bilgiyi aktaracağım. Şimdi şu an ben kontrol edeyim. Kısa süre hatta kalabilir misiniz örnekçe?
Kalamam. Kalamam, bana derdime söyle ya.
Tamam.
Bu ne ya? Gecikmelik.
Tamam Şemsettin Bey, ben size açıklayayım o zaman. Mesajlarınız eğer beklemede kalıyorsa, geç iletiliyorsa bunun iki nedeni vardır. Birincisi ya açıklayacağım Şemsettin Bey, müsaade ederseniz.
İki nedeni neymiş?
Şimdi
Sert yapma bana. Sert yapma, köylü adamım ben. Vallahi kafanın gözünü parçalarım ha.
şimdi bu şekilde görüşürseniz
Adam bana oradan soykanıyor ya.
şimdi Şemsettin Bey ben size
Gece on ikide mesaj değil. Sabahın köründe çektim ya. Bu
şimdi Şemsettin Bey şu an açıklayacağım eğer e, müsaade ederseniz. Şimdi normalde iki nedeni vardır. Birincisi ya karşı tarafın mesaj gelen kutusu doluysa sizin göndermiş.
ne kutu dolusu ya? Ne dolusu gelen kutusu ya? Kim arayacak ya? Ne dolusu ya? Bana, bana kelime oyunu yapma ya. Köyden arayak diye böyle yapma ya. Ne dolusu hemşerim? Bayram mesaj çektim ben ya.
Tamam, şöyle yapayım.
Ne bak çektiğim mesaj da şöyle. Ne örüyorsun babam, bayramın kutlu olsun, mübarek olsun, Ramazan bitti, Allah hayretsin yani. Bu şekilde yani. Nereye gelen kutusu dolu ya? Bu kadar harf almayayım mı ya?
Tamam Şemsettin Bey. Tamam Şemsettin Bey, ben bilgileri kontrol edeyim. Nedeni açıklayacağım size. Kısa bir saatte kalabilir misiniz dedim.
Kalamam. Kalamam, kontür yazıyı fatura götümüze giriyor.
Şimdi Şemsettin Bey, şu anda zaten arama başına ücretlendiriliyorsunuz. Ne kadar görüşürseniz iki kontrol olacak.
Kaç kontür gidiyor? Sorma ayıp.
İki kontrol görüşecek. Süreden bağımsızsınız. Ben kontrol edeceğim, kısa bir saatte kalın.
Sü süresi yazıyor mu süresi?
Süreden bağımsızsınız Şemsettin Bey. Arama başına ücretlendiriliyorsunuz.
Ha o zaman beklet babam. Sabaha kadar beklet kontür yazmıyorsa.
Tamam. Kısa bir saatte kalalım lütfen.
Kaldık bakalım.
Hatta kaldığınız için teşekkür ediyorum. İsmim Selda, konu hakkında ben yardımcı olmaya çalışayım size.
Selamünaleyküm yavrum. Bak.
Ee,
Sabah arkadaş anlattı mı sana durumu?
şimdi ben konu hakkında bilgi sahibiyim. Sizin isterseniz çok fazla vaktinizi almayayım.
Bak vakit sorun değil ya.
Şöyle hemen sebep anlıyorum.
Ben kardeşime.
Ama ben anlıyorum ama ben konuyu biliyorum.
Bak bak beni yöne ya.
Konuyu bildiğim için tekrar iletmeniz gerekli olmayacak.
Kardeşim bir döne bir döne. Amma konuşuyorsun ya. Sen kimsin, öbürünü bağla, öbürü iyiydi ya. Bir dine yavrum dine.
Ee, benim de benim anlıyorum.
Ben Turkcell kullanıcısıyım.
Bu şekilde bu şekilde e, konuştuğunuz takdirde görüşmeyi sonlandırmak durumunda kalırım.
Neye sonlandırıyorsun görüşmeyi? Mesaj çektim gitmedi diye mi sonlandırıyorsun?
Hayır, mesaj çektiğinizde ulaşmamasının sebebi geçici yoğun.
Vallahi bak Filip atacak bana abi ya. Filip atacak vermeyin. Mehmet Emin Mehmet Emin abiye var ya, Mehmet Emin abiye.
Ne tam olarak
O benim arkadaşım, hısmım.
Mehmet Emin.
Mehmet Emin abiye.
Anlıyorum. Peki yani Mehmet Emin ilettiğiniz kişiyle ilgili herhangi bir fikrim söz konusu değil.
Gitmedi ya. on iki saat geçti daha gitmedi diye arkadaş beni aradı diye.
Anlıyorum. Bunun nedeni, anlıyorum. Bunun nedeni kısa süreli yaşanan bayram yoğunluğudur. Bu dönemde çok fazla mesaj gönderimi gerçekleştiği için kısa süreli yoğunluklar oluşur. En kısa süre içerisinde kendisine mesajınız ulaşacaktır.
Peki bayramda bu gitmezse siz ne sikime kurdunuz orayı?
Bu şekilde görüştüğünüz için görüşmeyi sonlandırmak durumundayım. İyi akşamlar.
Oldu canım, çok elik salayım sana.